Söyledi, ben her şeyi ayarlayacağım.
Yerini ben belirleyeceğim.
Ha, söylersin.
Abi gözünü seveyim, düşmanları sevindirme. Tamam mı Murat abi? Çocuk çocuğa sahip çık. Tamam. Hadi. Hadi buyurun gidelim. Tamam, tamam görüşürüz. Tamam. Yazıver bir telefonu. Hadi. Yaşar abi telefonu gelsin.
sıfır beş kırk dört.
Tamam. Senin oğlun. Tamam ha. Hadi görüşürüz.
Murat yaktı bizi ya. Yaktı bizi annem yaktı.
Annem de bir annemin diyor hala.
Yaktı. Aa, aa, yaktı bizi.
Tamam, sakin ol.
Yaktı bizi, yaktı annem yaktı.
Yavaş. Sakin ol. Yavaş yavaş nefes alıp verin.
Yaktı. Yaktı beni yaktı. Yaktı beni, yaktı, yaktı kardeşim, yaktı. Yaktı Allah'ım. Allah'ım domuzun olanı. Yaktı. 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 Domuzun olanı gönderdi kardeşim. Oğlumun bizi gönderdi. Aa, Murat'ıma bizi gönderdik Murat. Allah'ım bir kadar gebersin diyor. Oğluma bir kadar Allah derdi versin. Ondan sonra eller kırılsın ya Rabbi. Ah, Murat. Ay, ay, ne yapacağım? Ne yapacağım ben bunu? Allah.
Ben ne yaptım? Ben.
Allah. Allah.
Otur, otur.
Durayım burada.